Dolabımı düzenleme videosu gelsin istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Çünkü dolabım gerçekten kaba bir tabirle. Şu 9. ve 10. testi çözeceğim. Sonra da belki arkalardan bir test bakar çözerim. O zaman ben başlıyorum. Şöyle göstereyim size de çözmeden önce. Çözdükten sonra da beraber kontrol ederiz. Sizinle beraber çantamı hazırlayacağız. Yarının programına göre tabii ki de. Öncelikle yüz yıkama jelimizden başlıyoruz. Ben de sizlerle beraber deneyeceğim bu arada arkadaşlar. Şimdiden çok heyecanlıyım. Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Engen arkadaşlarım için ben Tuana. Bugün sizlere bir okuldan dönüş akşam vlog çekiyorum. Okuldan eve gördüğünüz gibi daha yeni geldim. Bugün birazcık erken çıktım okuldan. Son dersim master vardı, yani kulüp dersi vardı. O yüzden biraz erken çıktım çünkü kırtasiyeye de uğramam gerekiyordu. Şimdi eve geldim. Birazcık dinleneceğim ve bütün akşamı sizlerle paylaşacağım. Bugün matematik dersim var. Ekstradan ders çalışacağız ve birçok şey yaparız. Sizlere zaten hepsini çekiyor olacağım. Videoya geçmeden önce videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi o zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk öncelikle kırtasiyeden aldıklarımı birazcık size göstereyim. Çıktı aldım matematik dersim için akşamki. Hocayla fotokopi yapacağız. Fotokopi üzerinden gideceğiz. Bir de şöyle düz çizgisiz bir defter aldım. Çünkü biyolojide ara dönem ödevim bugüne kadar geldiğimiz tüm konuların özetini çıkarmak. Bu arada defterin aynısını yazmak yasak. Ekstra defteri tabii ki de götürmek yasak. Ya da daha önce çıkarılmış notları da götürmek yasak. Hoca A4'lere yazıp dosyalayabilirsiniz demişti. Ama ben A4'e yazmak benim için A4 boyutu biraz fazla büyük geldiği için böyle A5 yine de çizgisiz karesiz bir defter aldım. Bence güzel olacak. Bakalım, bu ödev için birazcık heyecanlıyım aslında. Böyle defter yazmayı tabii ki de sınıf esnasında değil ama daha sonra böyle şekilli şukulu renkli renkli defter yazmayı bayılan insanlardanım. Ve ayrıca annemin bana doğum günü hediyelerini açtık biraz önce bir short eşliğinde. Onu da gidip izleyebilirsiniz bu arada. Ve ben de size şimdi videoda göstereceğim ama gerçekten çok mutluyum. Çünkü uzun zamandır çok istediğim parçalardı. Buradan tekrardan anneme çok teşekkür ediyorum bana bunları aldığı için. Şimdi ilk öncelikle Kadel'in bu Vinopure serisini almış annem. Bunu gerçekten bayağıdır istiyordum bu arada. Hem yüz yıkama jeli hem toniği hem de burada bir stop kremi var bunun. Böyle bir şekilde bir üçlü. Sonra çok tatlı Sephora'dan bir şeyler. Hem bu Huda'nın Fox Filter Concealer'ı hem de Rare Beauty'nin bu Happy rengi allığı. Gerçekten ikisine de aşık oldum. Size hatta göstermek istiyorum. Çünkü bu konuda biraz çok heyecanlıyım. Biraz fazla heyecanlıyım. Heyecanımı tutamıyorum. Göstermek istiyorum.
Çıkaramadım. Bakın. Bu allığın rengi. Bu arada tırnaklarımı lütfen takmayın. Hafta sonundan kaldı. Çok kötü görünüyorlar. Ben de farkındayım. Bu akşam düzelteceğim. Ve bu da bu şekilde Huda'nın concealer'ı. Ben ikisine de bayıldım. Sizin yorumlarınızı da açıkçası çok merak ediyorum. O yüzden bunları yazarsanız görüşlerinizi ben de çok sevinirim. Tekrardan anneme çok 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 teşekkür ediyorum. Ve onu öpüyorum buradan. O zaman birazcık dinlenelim. Daha sonra akşamımıza bir geçiş yaparız. Arkadaşlar bizim yemeğimiz şimdi geldi. Annemler çok şükür getirdi. O zaman şimdi bize afiyet olsun. Yemekten sonra görüşmek üzere. Annem bize Ülker'in bu Dubai çikolatasını almış. Deneyelim diye. Biz evde yapıyorduk kendimiz. Antep fıstığı kremasıyla falan. Ve hani bu Dubai çikolatası değil. İlk önce onu söyleyeyim. Daha ziyade fıstıklı bir çikolataya benziyor. Ama yani Dubai çikolatası değil. Onu söyleyeyim. Ama yine de benziyor mu? Ucundan böyle. Güzel. Anne canım cidden çok acıyor.
Anneciğim çorapsız gezmemen lazım.
Anne canım çok... Anne çok kötü batar giriyor.
E tamam, çorapla işte gezeceksin artık. Batar girdikten sonra aklın başına geliyor.
Ama cidden. Ne yapayım anne?
Çorap giydiriyorum şu anda.
Ve arkadaşlar öyle bütün gün bu ürünlerle uğraşmak istiyorum şu anda. Böyle saatlerce bakmak istiyorum bunlara. Bunların başında oturmak istiyorum. Çünkü çok mutluyum. Bunlarla masamda vakit geçiriyorum. Ve annem bana yeşil çay yapacak, onu bekliyorum. Arkadaşlar. Acıdan kıvranırken ben. Şimdi annem bana yeşil çay yaptı. Şu tutuş şaka mı anne ya? Şu parmaklarına bir bakar mısın ya?
Karanfil de attım içine.
Abi bu nasıl bir tutuş ki yani? Bardak nasıl tutulur?
<laughs> Öyle tutulur. İçine karanfil de attım, haberin olsun.
Yeşil çay en sevdiğim. Ananaslı ve açaylı. Şimdi bunu içeceğim. Umarım karnım rahatlar. Bunu gerçekten hiçbir şeye kadar istemiyorum.
Çoraplar iyi gelecek şimdi sana.
Arkadaşlar şimdi benim dersim var. Bu arada saçımı toplamıştım. Sonra topladığımı unutup biraz önce açmaya çalıştım. Dersim var. Derse gireceğim. Dersten çıktıktan sonra birazcık ders çalışacağım. Ve de sonra da bir saçımı yıkarım ve bakım yaparız diye düşünmekteyim. Çünkü saçım abi daha dün yıkamama rağmen yağlandı. Ve ben bu şekilde okula gidersem kendimi çok kötü hissedeceğimi biliyorum. O yüzden böyle bir hata yapmayacağım. Dersime de bir 2-3 dakika kaldı. Aynen. Şimdi birazdan link gelir diyecektim ki geldi mi? Geldi. Ben şimdi derse giriyorum. Burada sorularım var. Burada kalemim var. Suyum da hazır. Her şeyim burada. O zaman ben kaçtım. Arkadaşlar ben dersten çıktım. Saçımı yıkayacağım birazdan. Ve saçımı yıkamadan önce size şu masamın son durumunu göstereyim. Gerçi çok bir şey dağılmadı. Şuradan yarısını bitirebildik bunun. Yarısını diğer derse bıraktık. Biraz su içeceğim.
Karın ağrım rahatladı. O yüzden huzurluyum şu anda. <laughs> Huzurum gerçekten yerinde, Allah'a şükür. Sizinle beraber pijamalarımı seçelim. Sonra duşa girelim. Duştan çıkınca da... Ay pardon, duşa girmeyeceğim. Saçlarımı yıkayacağım. Sonra da bakım yaparız. Hadi o zaman ilk önce pijamalarımı. Arkadaşlar pijama seçmiş bulunmaktayım. Altıma şu pijamamı giyeceğim. Kare pijamamı. Bunu ütüleyeceğim çünkü bacakları gördüğünüz gibi kurutma makinesinde ne hallere girmiş. Üzerime de şimdilik size akşam vlog çektiğim için şu tişörtü giyeceğim. Ama bunu yarın okulda giyeceğim normalde. <laughs> Çaktırmayın. Üzerime yatmadan önce ben bir tane pijama üstü giyerim zaten. Siz beni güzel görün. Üzerime de şöyle Levi's'in gri bir tişörtünü giyeceğim. Bu tişörte gerçekten takıntı ettim. O kadar rahat ve o kadar güzel ki. Dolabımı düzenleme videosu gelsin istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Çünkü dolabım gerçekten kaba bir tabirle götürüyor arkadaşlar. Kendi kendime de <laughs> sansür attım farkındaysanız. O zaman hemen saçlarımı yıkamaya ben kaçıyorum. Gelin sizi de götüreyim. Saçımı yıkamaya gidelim. Ben saçımı yıkamaya o zaman kaçıyorum. Kullandığım şampuan da şimdilik bu Eldora siyahı. Onu da göstermiş olayım size. Bir de Johnson's Baby ile karıştırıyorum ben. Öyle kullanıyorum. Saçımı daha çok besliyor. Bebek şampuanı olduğu için falan. O zaman ben kaçtım bebekler. Hemen görüşürüz. Yıkadıktan sonra. Saçlarımı yıkadım. Bandanamı da kafama taktım. Şimdi bakım ürünlerimle beraber banyoya geçiyorum. Öncelikle yüz yıkama jelimizden başlıyoruz. Ben de sizlerle beraber deneyeceğim bu arada arkadaşlar. Bu yüzden çok heyecanlıyım. Bunun herhangi bir koruması var büyük ihtimalle. Evet. Bunun hemen korumasını açıp geliyorum. Çok hafif böyle bir mentol kokusu geliyor. Şöyle çok az avucuma aldım. Arkadaşlar yüzüme o jeli ben iyice masaj yaparak yedirdim. Daha sonra da yıkadım. Bakın bu şekilde oldu. Bu arada hissiyatı güzel. Rahatsız edici bir hissiyatı yok. Zaten yüzüm şu anda ferahladı. Şimdi tonik var. Tonik hakkında biraz nasıl uygulayacağım hakkında kararsızım. Bunun üzerine pamuk diyor ama pamuğa bunu koyarsam yüzüme bir şey geleceğinden emin değilim. O yüzden ben bunu el yordamıyla yapacağım. Daha iyi olacağını düşünmekteyim. Bunu da bu şekilde yüzüme Çok az avuç içimde ya. <laughs> Avuç içime aldım arkadaşlar ve bu şekilde yüzüme bunu yediriyorum. Bence bu şekilde daha çok ürün aslında cildime emiyor. Çünkü öbür şekilde hani zaten ürünün çoğunu pamuk emmiş oluyor. Evet, görüyorsunuz. Şimdi bunu yapacağız. Arkadaşlar sivilceli bölgelerinize uyguluyorsunuz. Benim şuram şu anda birazcık sorunlu. O yüzden şöyle parmağımı alıp böyle yeşil bir şey şuradaki aktif kısımlarına uyguluyorum. Bu zaten stop kremi, o yüzden bu şekilde minik minik uyguladık. Gördüğünüz gibi hazır. Son olarak da dişlerimi fırçalayacağım. Tabii ki de diş bakımı da en önemlilerinden bir tanesi benim için. Yüzümü şu anda gerçekten çok temiz hissediyorum. Hiç olmadığı kadar yüzümü şu anda tertemiz hissediyorum. Ki ekranda da zaten şu an yüzüm parlıyor resmen. Ve banyodaki son işimiz de Listerine. Ben bu arada her gece düzenli olarak Listerine kullanıyorum. Çünkü bir tel kullanıcısıyım. Ve tellerimdeki o plak oluşumunu engellemek için. Bendeki bu Cool Mint'i. Bunun değişik versiyonları da var. Ama ben bundan şaşmıyorum. Tadı gerçekten kötü ama yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, şöyle ışık altında da göstereyim size şu anki cildimi. Artık bandanamı çıkarıyorum. Odama geçelim ve lastiklerimi takacağız diş teli tedavim için. Hadi o zaman gidelim. Arkadaşlar şimdi birazcık bugünü paragrafla kapatmaya karar verdim. O yüzden paragraf çözmeye geldim. Lastiklerimi de paragraf çözdükten sonra takacağız. Çünkü yoksa çok ağır yapıyor. Bu arada yüzümü çok beğendim. Yarın da şöyle bir toka takayım dedim aslında. Hani çünkü yılın son günü okula da bir değişiklik olmuş olur. Ben genelde okula yatağımdan kalktığım gibi gittiğim <laughs> için insanlar benim sürekli o halime alışkın. Ama şöyle bir saç dedim, belki sabah üşenmezsem yapacağım. Yılın son günü okuldaki öyle bir şeyler yapabiliriz diye düşündüm. Şimdi paragraf çözeceğim. Yani yine bir 2-3 test paragraf çözüp yatmak istedim açıkçası.
Şu ÖSYM hedeften çözmek istemiyorum. Çünkü onları biraz daha ben kendi kendime TYT denemesi yapıyorum bazen. TYT kitaplarından falan kopartıp. Öyle bir zamanda çözmek daha mantıklı. Şimdi şu 9. ve 10. testi çözeceğim. Sonra da belki arkalardan bir test bakar çözerim. O zaman ben başlıyorum. Şöyle göstereyim size de çözmeden önce. Çözdükten sonra da beraber kontrol ederiz. Evet arkadaşlar, ilk testimiz bitti. Şimdi bunu kontrol edeceğiz. Bu arada ya yüzüm neden bu kadar güzel geldi bilmiyorum. Maşallah diyeyim. Hemen kontrole başlayalım. Arkadaşlar şimdi ben iki test çözdüm paragraf. Yani hiç yoktan iki paragraf testi çözmüş olduk. Yine boş geçmemiş olduk. Zaten bir de matematik dersine girdim. Şimdi sizinle beraber çantamı hazırlayacağız. Yarının programına göre tabii ki de. Şimdi yarın benim bir ikinci kitabı almam lazım burada. Matematik abi, aşırı üşeniyorum onu almaya. Kimyada defter kullanıyoruz. Fizikte defter. Okey. Onlar zaten çantamda. Geometri kitabını alacağım. İki ders var yani. TYT de çantamdaydı. Onlar dışındakileri çıkartacağım. Çünkü çok aşırı derecede ağır oluyor benim için. Şu lastiklerimi çıkartayım. Onları zaten takacağız birazdan. Şu başarıyorum biri çıkartıyorum. Bunun ikincisini alacağım çünkü yanıma. TYT ile şu 11 matematiği de çıkartacağım. Çünkü yarın bunları çözecek hiçbir zamanım <laughs> olmayacağını düşünmekteyim açıkçası. Şöyle şunları da çıkartayım. Ben arkadaşlar buradan kitap bulacağım şimdi. Bu birazcık karışık bir iş. Çünkü burası gerçekten iğrenç derecede karmaşık. Karman çorman ya. Harbiden.
Neyse, şunları bulup alttan çok altta değillermiş. O yüzden hemen çıkardım. Bunları da koyuyorum. Abi benim çantamda gloss kalmış yılbaşı partisinden. Bunu hemen çıkartıyorum. Çünkü görürlerse direkt alıyorlar. İçine kalemimi koyayım. Şu masamın üzerinde çok azıcık toplayacağım. Ve çantam hazır. Sonra da masamın üzerinde topladıktan sonra lastiklerimi takacağız. Bakın şu anda hiçbir şey yok. Şimdi takıp geleceğim. Ve taktım arkadaşlar. Şu anda bu şekilde oldu. <laughs> Gördüğünüz gibi ağzımda 3 tane lastik var. Benim videom buraya kadardı. Artık ben yatışa geçeceğim. Üzerime bir pijama üstü giyeceğim. Yarın da okul için bunu çıkartacağım. Altına da Nike eşofman ayarlayacağım. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamı için yorumlara da yazmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.